İzleyiciler, herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu da Birleşik Arap Emirlikleri. Aslında Gazze'deki durum, ama Gazze'deki durumu ele alınca Birleşik Arap Emirlikleri olmadan o durum gözetlenemez. Yani şöyle söyleyeyim, miyop bir gözle bir kilometre ötedeki bir tabloyu tarif etmek gibi olur. Birleşik Arap Emirlikleri durumu net ortaya konmadan Gazze ile ilgili yorum yapmak, dediğim gibi miyop gözle bir kilometre ötedeki tabloyu tarif etmek. Şimdi Gazze'deki ateşkesle birlikte Türkiye'nin sağladığı, Türkiye ve Katar, ikisinin de hakkını yemeyelim, olağanüstü çabalarıyla İslam dünyasında Malezya, Endonezya, Pakistan, Azerbaycan, Türk Cumhuriyetleri bir araya getirip olağanüstü bir psikolojik baskı oluşturması Trump'ın üzerinde ve Trump'ın da bu ateşkesi mecburen kabul etmesinden sonra Siyonistler acayip köşeye sıkıştı. Siyonistler derken aklınıza Netanyahu gelecek. Hayır. Netanyahu Siyonist bir terörist. Siyonist teröristleri yönlendiren, o vahşetlerini daha da arttıran Birleşik Arap Emirlikleri adlı Siyonist devlet var. Daha doğrusu devleti Siyonist hale getiren Bin Zayed ailesi var. Ve Bin Zayed ailesi sıkıştı Gazze'de Netanyahu ile birlikte. Neden? Çünkü ateşkes olursa bunlar soykırım katliam yapmayacaklar. İsrail'deki Siyonist teröristler. Birleşik Arap Emirlikleri'nin kumanda odasındaki Siyonistler de Arz-ı Mev'ud'un gerçekleşmesinin sekteye uğramasından acayip rahatsız olacaklar. Sıkışıp kaldılar. <clears throat> Ve Birleşik Arap Emirlikleri ihanetlerini daha da şiddetli hale getirdi. İslam dünyasını sıkıştırmak için Sudan'da emir verdi ve katliamlar yaptı. İki günde arkadaşlar 48 saatte 20 bin tane kadın ve çocuğu öldürdü Cancavit milisleri. Bu Cancavit milisleriyle Latin Amerikalı teröristler. Muhammed Hamdan Dagalo'ya bağlı grup bunlar. Bunlar Libya'da da bize salça oldular. Libya'da gerekli cevabı aldı. Artık Libya'ya dönüp bakmaya bile cesaret edemiyorlar. 3 İhlas bir Fatiha okuyup yine bakamıyorlar Libya'ya. Öyle. Ama Birleşik Arap Emirlikleri İslam dünyasını uğraştırmak için Sudan'daki katliam ve vahşet şiddetini artırdı. 2 günde 20 bin çocuk ve kadını katlettirdi. Neden? Çok net söyleyeyim. Sebebi Gazze'de nefes almak için. Şimdi çünkü bu ateşkes ve ateşkes garantörleri içerisinde Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin bulunması, daha doğrusu Türkiye'nin bulunması Siyonistlere inanılmaz derecede köşeye sıkıştırdı. Hiçbir çıkış bulamıyorlar. <coughs> Çok affedersiniz. <coughs> Çünkü bu Siyonist yapıyla Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın Gazze'deki ateşkesle ilgili önerdiklerini birbirine taban tabana zıt. Ciddi terslik içerisinde. O yüzden fazla rahat hareket edemiyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Devlet Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Siyonist yapının tüm itiraz ve çabalarına rağmen Gazze'de garantör ülke konumuna geldi. <coughs> Çok affedersin. Ve bu Siyonist yapının elini, kolunu, ayağını bağladı. Türkiye'nin orada garantör devlet olarak bulunması Siyonistlere inanılmaz. İçin içinden çıkılmaz hale geldi ve ateşkes sağlandığı günden bu yana 40'tan fazla ihlal yaptı. Yine yüzlerce Gazze'li sivil şehit etti ve Gazze'den tek bir kurşun dahi Siyonist teröristlere yönelik tek bir kurşun daha atamadı. Siyonist yapı ateşkes sürecini tek taraflı bozacak olursa eğer, yani şöyle bütün dünya karşısına tamamen almış olur ve bir bahaneyle kendisine destek verenleri de kaybedecek. Bu endişeyi taşıyordu. Ama Birleşik Arap Emirlikleri son 48 saatte inanılmaz hamle yaptı. Bir Sudan'dan vurdu, bir de Gazze'de İsrail'e vur aslanım dedi. İsrail uçakları saatlerce Gazze'yi bombaladılar. Amerika'dan ses çıkmıyor, Türkiye ve Katar'dan. Sadece görüntüde sert protesto çıktı ama aldığım bilgiler Beyaz Saray artık Katar ve Türkiye'nin baskısından bıkmış değil. Ne yapacağını bilmiyor. Trump çok kötü köşeye sıkıştı. Bölge ülkeleri Siyonist yapıya karşı askeri seçeneği kullanarak kendilerini bir seviyeye getirmeye çalıştılar. Yani hakikaten bir seviyeye gelmiş. Hem Amerika hem de Siyonist yapı bunu çok iyi biliyor. Ve Siyonist yapı bunu bildiği için Birleşik Arap Emirlikleri, kardeş devlet olan Birleşik Arap Emirlikleri'ni arkasını alarak bu Arapların da oluşan Siyonizme karşı askeri birlik cesaretini veya cephesini yıkmaya çalışıyor. İşte bu gerçekler karşısında Siyonist yapının imdadına dediğim gibi Birleşik Arap Emirlikleri yetişti. Önce bölgesel çatışmalar oluşturuldu. İşte neydi? Sudan. Şam'dan Süveyda'ya giden bir otobüs tarandı. Ha, onu unuttum, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şam'dan Süveyda'ya giden, Süveyda biliyorsunuz işte malum problemli yer. Bir otobüs tarandı. Bu olmamış bir şey bugüne kadar Suriye'de. Olmamış bir şey. Ve ortaya çıktı. Bunlar Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkili olan teröristler. Sudan'da 48 saat, son 24 2 gün içerisinde arkadaşlar tam 20 bin sivil, kadın, çocuk ve yaşlılar öldüler. Eli silah tutan tek bir insan yoktu.
Bu da yetmedi. Birleşik Arap Emirlikleri bu sefer Yemen'deki paralel teröristlerini Gazze'ye taşıyor arkadaşlar. Bakın Gazze'de Hamas, Gazze polisinin tutukladıkları içerisinde Yemenli teröristler çıktı. Nasıl geldiniz? Gazze'ye giriş yasak. Nereden giriyor? Mısır'dan. Mısır'ın başında kim var? Siyonistlerin sömürge valisi Abdülfettah Es-Sisi var. Mısır istihbaratı zaten çok net söylüyorum. Mossad'la kardeşi istihbarat gibiler. Bu teröristler Gazze'nin içerisine giriyorlar, suikastlar yapıp halkın birbirini vurmasını sağlamak üzere görevlendirdiklerini söylediler. Bize birkaç hedef verdiler. Biz o hedefleri imha edip tekrar Mısır bizi buradan çıkaracaktı. Verdikleri ifade bu. Böylece Siyonist yapı bir şey yapmadan Gazze'de iç savaş yaşanmasını sağlayacaktı. Ve bunları finanse eden, bu grup şefinin verdiği ifadeye göre, bunlar Birleşik Arap Emirlikleri istihbarat tarafından finanse edildiklerini söylüyor. Şimdi bu plana göre Gazze halkı birbiriyle savaşırsa kırılma büyük olur ve şehri terk etmek hızlanır. Böylece İsrail tek kurşun tek bomba atmadan Gazze boşaldı ben ne yapayım deyip masumlar oynayacaktı. Tabii bu Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve Siyonist Emarat'ın ve Siyonist İsrail'in planı. Bir de Türkiye'nin planı var. İşte asıl dengeleri bozanı. Onun için bir önceki videoda dedim. Türkiye ya garantör devlet olma imzasının arkasında durup gereğini yapıp askerini çıkaracak Gazze'ye, ateş gözetleme gücü içerisinde, ya da garantörlükten çekiliyorum deyip dünyaya faş edecek bunu. Bekleyip hep beraber göreceğiz. Birleşik Arap Emirlikleri Gazze'de arkadaşlar şimdi suikastlar peşinde. Yani normal işte normal insanlar siyasi de olmayabilir ama büyük aile büyükleri olur. Büyük aşiretten aile fertleri olur. Böylece bir iç savaş çıkarttırma peşinde. Tekrar ve ısrarla söylüyorum. Birleşik Arap Emirlikleri'nin başındaki Bin Zayed ailesi bölgede nefes aldığı sürece bu bölgeye barış, huzur, ateşkes kesinlikle gelmeyecek. Çünkü o aile çok bilinçli bir Siyonist aile ve gerçek anlamda İslam düşmanı bir aile. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.